Avukat bey geldi Hulusi Baboş.
İçeri al.
Ama beyefendi yorulmamanız gerekiyor.
Sen çok konuşmayasan kıbrak.
Geçmiş olsun beyefendi.
Gelesen buraya avukat efendi, otur al.
Buyurun Hulusi Bey.
Baktın mı dosyaya?
Evet efendim.
Şansımız nedir?
Vallahi biraz zor efendim.
Bunu söylemek için mi getirmişsin bu adamı buraya Seyfo? Oh.
Fakat Hulusi Baboş, sen bana dedin ki git memleketin en ünlü avukatını tut getir. Ben de gidip en ünlüsünü tutup getirmişim sana.
Bir işe yaramadıktan sonra.
Bakın beyefendi.
Ee,
Oğlunuz bir tek şartla kurtulur. O da davalının davasından vazgeçmesidir.
yani Sibel'in öyle mi?
Evet efendim.
Vazgeçmezse.
Hüküm gayet açık. Türk Ceza Kanunu'nun dört yüz on yedinci maddesinin C fıkrasının E bendine göre...
Allah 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 Allah! Başlatma şimdi bendine bendine ha! Başka yolu yok mu bunun?
Hı. Maalesef yok efendim.
Beyefendi yoruldu lütfen.
Hayır, yorulmamışım.
Tamam Hulusi Baboş, sen biraz dinlen, gerisini ben avukat beyle konuşurum.
Ah,
Buyurun efendim.
ah benim velom. Ah benim kader mahkumum. Ah evlatların kralı. Neler oldu sana yavrum?
Beyefendi lütfen. Böyle yaparsanız sonra nasıl iyileşir?
Uzatma beyaz melek. Oğlum hapislerde çürüyecek. Buna engel olmam lazım.
Ama Hulusi Baboş, doktor en az on gün istirahat dedi, biliysan.
Kes. Bana akıl mı öğretirsen sen kıvrak?
Ya ne haddim Hulusi Baboş, ama böyle gitmene gönlüm razı olmuyor.
Kes dedim. Ben gidiyorum.
Ya Hulusi Baboş, Baboş.
Hay Allah.
Fincanın etrafı sarı aman aman. Fincanın etrafı sarı aman aman. Ağlaram, sızlaram ben zari zari. Ağlaram, sızlaram ben zari zari.